Kalk bakalım.
Ne oldu?
Kalk sen.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Söyle.
Yok yok bir şey, gel.
Aa, ne yapıyorsun?
Gel bakalım. Hop.
Aa, ne yapıyorsun Kerim?
Hoppa! Gidiyoruz.
Nereye?
Hani sen benimle cehenneme olsa gelirdin.
Ya tamam da yani ayaklarım çıplak. Bu kılıkla cehenneme falan gidemem. Kusura bakma.
Zeynep'le Bade senin için eksiksiz bir çanta hazırladı arabada.
Aa, delirdin herhalde ya. Bırak, istemiyorum. Kerim bırak beni. Ya ben hiçbir yere gitmek istemiyorum ya. Ayaklarım çıplak, şu halime bak, istemiyorum. Ay kafam. Ya Kerim.
Ee, pardon, iyi akşamlar. Biz gidiyoruz, haberiniz olsun.
Oğlum ne yapıyorsun kızı? Eşkıya gibi salla sırt etmişsin.
Ya Kerim ben bıraksana hiçbir yere gitmek istemiyorum ya. Çocuklar ne olacak?
Elticim merak etme, o iş bende, siz keyfinize bakın.
Tövbe tövbe. Oğlum Kerim, arsızlık etme.
Anneciğim çok özür dilerim ama yani delirdi senin bu oğlun. Gerçekten kusura bakmayın, bıraksana.
Biz gidiyoruz. Hafta sonu yokuz. Yeni evde olacağız. Haberiniz olsun. Sen de artık bir rahat dur ya. Arabada bırakacağım bak, ayaklarını çıplak. Hadi.
Görüyorsun değil mi ya? Arsız arsızın önde gideni. Hain evlat bu ya. Ben sana söyleyeyim, bunlar taşınırlar yakında.
Sağ ol. Ee, gidecekler Bayram Bey. Önde sonunda gidecekler. Hazırla kendini buna.
Ha, sen hazırladın şimdi bana öneriyorsun öyle mi? Ben iki günde hazırlanırım dersimi çalışıp. Sen hazırsan mesele yok.